Arkadaşlar benim çok kötü tuvaletim geldi, yardım edin.
Şiş.
Ay bir dakika, ne yapıyorsun? Hayır olamaz, bir dakika ya.
Hayır olamaz. Şimdi ise içi altın.
Hayır. Tuvalet nerede? Olamaz.
Lan ne yaptın hayvan?
Şimdi ne yapacağız ya? Arkadaşlar benim tuvalet.
Tamam, bunu bir şekilde temizle.
Bir saniye, bir dakika, ben niye temizliyorum?
Çünkü yere yapan sensin.
Öyle mi? Madem öyle. Ulan yine mi?
Lan manyak at gibi yere bırakma.
Aga, ben dün gece 3 tabak kuru fasulye yedim.
E ne yapalım? Hayır bir saniye. Hayır tut onu. Onu tut. Onu tut bari. Onu tut.
Bir de 50 litre su içtim.
Lan ne işeme?
Biri bana yardım etsin.
Lan ne oluyor burada?
İmdat.
Ya bu ham neyse. Ya Allah, az önce dün gece bizden habersiz 5 tabak kuru fasulye ve de 5-50 litre su içmiş. Birazdan osurup <gasps> yere yapacak. Lan sakın. Bu ne ya? Lan at gibi yere mi baktın? Oğlum tuvaletin mi var, cinnet mi geçiriyorsun belli. Lan ne yapacağız?
Yardım edin.
Lan sakin ol. Oğlum bu sesler. Lan yere mi bıraktın manyak?
Biri bana yardım etsin.
Lan oğlum sakın. Düşerken. Aras seni şuradaki gibi görüyor. Orada ne var? Seni bayağı kafanı kırar.
Arkadaşlar.
Heh yaptın mı? Oğlum o ne?
Arkadaşlar bundan bir tane daha var mı? Lazım da.
Ulan hoş oğlum sen nesin? Oğlum sen sümüklü böcek misin? Her yere bırak.
Arkadaşlar acil yenisini getirin yoksa ben bunun üstüne
Ulan oğlum bu ne sapsarı olmuş, manyak mısın sen?
Ulan yanlış şey çıkar.
O ne oğlum?
Aga, o benim şey.
Ulan yuh!
Yardım edin.
Yarım saat sonra. Yapacaksan oraya yap. Ne oluyor? İyi oldu.
Ulan bir şey diyeceğim. Biz bunlarla ne yapacağız?
Lan eşeğe falan burnunun zarlarını koparacak. Ula Seyran. Ay pardon. Sonunda bitti. Ne oluyor? Bu küpe ne oluyor? Yardım edin baba, atlayacağım.
Yardım edin.
Ulan! Aa! Ne oldu? Ulan sakin ol. Ulan dur. Aa! Oh. Ne oldu? Lan? Ulan ne oldu size? Yardım et. Aa! Ne oluyor lan? Ah. Gözüm. Aga. Cansız gibi davran. Ulan niye? Niye ne oğlum, ne oldu? Aa, ne oluyor? Aa! Aa! Alego. Ne oldu bana? Ula yapımcı 11 yaşında değil mi? Arkadaşlar bu da ne oluyor? Adam yüzümüzü olsun.
Kim adam? Sen benimle kapışmaya hazır mısın?
Ne kapışması ya? Allah.
Benim osuruk gücümle senin o dandik güçlerin, bakalım kim kazanacak? Kazanamazsan 3 tabak kuru fasulye yiyeceksiniz. Ben kazanamazsam da hiçbir şey olmayacak. Ya da boş ver ödülü var, hepimiz bir ara kuru fasulye.
Lan gerizekalı aynı şey ya. Bir tek sen yememiş oluyorsun.
Evet sevgili.
Şeyim bende. Övelim bunu. Aa, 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 aa. Ben de geliyorum arkadaşlar. Aa, aa, u, aa, aa. Beni unutmayın. Aa. Oğlum bir şey diyeceğim. Biz top gibi olduk. Ben mikrop savar. Ay olamaz. Daha ikinci bölüm. Şimdi sizi öldüreceğim. Ulan bu oyuncak bizi nasıl öldürecek? Aa böyle. O.